Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kulaklıkla kelime bulma oyunu oynayacağız.
Herkesin de bildiği gibi kulaklıkta müzik açıp karşı tarafa e, kelimeleri buldurmaya çalışacağız. En çok e, kelimeyi bulan kişi kazanacak oyunu. Videoya başlamadan önce hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar siz abone olunca biz gerçekten çok seviniyoruz, çok mutlu oluyoruz.
Bir de beğenmeyi de unutmayalım videoyu. Bu videomuz da bayramda yayınlanacak ama biz daha öncesinde çektik. O yüzden şimdiden herkesin bayramını kutluyoruz.
Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce Sibel'le başlıyoruz. Şu an kulaklığı taktı. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Duymuyor.
Duyuyor musun?
Duymuyorum.
Ama cevap veriyor. Acaba duyuyor mu? Duyuyor mu beni?
İsmail Y K atsaydım bari. <laughs>
<laughs> Çok bağırıyorsun.
Ne?
<laughs> Çok bağırıyorsun.
Anlamıyorum. <laughs>
Evet, duymadığına göre arkadaşlar oyuna başlıyoruz.
Başladık mı?
<laughs> Çok bağırmıyor mu arkadaşlar? <laughs> Başladık. Başladık.
Başladık, tamam. Arkadaşlar bir şey diyor, ben duymuyorum ki hiç.
Çok bağırıyorsun.
Ne?
Tamam. Kaç dakika yapalım? beş dakika yeterli. beş dakika.
Beş tane mi yapacağız?
beş dakika.
Beş değil.
<laughs> Arkadaşlar bu çok bağırıyor ve şu an saat gece on iki buçuk. Sahuru beklerken çekiyoruz bu oyunu. İnşallah komşular gelmez.
Ha saniye mi? Beş saniye mi?
Biraz <laughs> sessiz.
Sessiz mi konuş?
Biraz sessiz konuş. beş dakika.
Beş dakika.
Başlıyoruz.
Başlat.
beş dakika biraz çok gelir. üç dakika sürecek oyunun süresi. Ama on kelimeyi e, bilmeye çalışacak. Yani bilemezse tekrar baştan başlayacağım kelimelere. Artık bilene kadar. on tanesini onu da bilirse en son e, kim daha hızlı bilmiş ona bakacağız. Şimdi oyuna başlayabiliriz.
Durdursan ben de anlasam söylediklerin nasıl olur acaba?
Ben sana anlatacağım sonra.
Neyse hadi başla.
Teknoloji. Teknoloji.
<laughs> Elinin körü.
Pas mı? Geçeyim mi?
Tekrar et.
Teknoloji.
Elinin körü.
Geçeyim mi?
Geç.
Su şişesi. Su şişesi.
Kaşarlı sucuk mu?
Su şişesi.
Bir daha.
Su.
Sucuk.
Su şişesi.
Aşkım bu ne ya? Bir papaz.
Elektrik. Elektrik. Elektrik.
Erik.
Elektrik.
Elti.
Elektrik. Elek.
Aşkım birazcık kaynaştır ağzını.
Elektrik.
Bilmiyorum, geç.
Muayene.
Portakal.
Muayene. Muayene.
Aşkım hiçbir şey anlaşılmıyor.
Mu.
Muz.
Mu.
Muayene. Muayene.
Muayene.
Evet, bir tanesini bildi. Saklambaç.
Saklambaç.
Lollipop.
Lollipop. <laughs>
Lollipop. Psikiyatri.
Bisiklet.
Psikiyatri.
Ne?
Psikiyatri.
Sen bunu söylerken sesli mi söylüyorsun? Sesin çıkmıyor mu?
Sesim çıkıyor.
Sesli mi?
Evet. Psikiyatri. Psikiyatri.
Pas.
Cerrahi. Cerrahi.
Aşkım hiç anlaşılmıyor ya.
Cer. Cerrahi.
Pas.
Kel.
Nar.
Kel.
Kas.
Kel.
Saz.
Kel.
As.
Kel.
<laughs> Aşkım o ne ya?
Kel.
Bira.
Kel. K, k, k.
Hmm. Nar. <laughs>
Kel.
Dal.
Kel. Kel.
Dal.
Kel. Geçeyim mi?
Pas.
Fadıl.
Afacan.
Fadıl.
Ufacık.
Fadıl.
Falcık.
Fadıl. Fadıl.
Fıstık.
Fadıl. Bitti.
Beş dakika bitti mi?
üç dakika yaptık. üç. Evet arkadaşlar, bitti. Çıkarabilirsin artık veya bekle, bekle. Şu an duyuyor musun beni?
Demin de duyuyorum.
Ha, oynarken duyuyor muydun?
Hayır. <laughs> Şarkıyı kapattın ya aşkım, duymam normal değil mi?
Evet, kaç tane bildin? Muayeneyi bildi. bir. Saklambaç. iki. Lollipop. üç. Yani fazla bilemedim.
Kaç tane soru sordun?
on tane sordum. Hatta ikinci tura geçemedik bile.
Allah aşkına neydi kelimeler, neydi ki böyle saçma sapan?
İlk kelime teknolojiydi.
Hı.
İkincisi su şişe- şişesiydi. Üçüncüsü elektrik, psikiyatri, cerrahi, kel.
Hı. Onlar olan neydi Allah'ını seversen?
Kel, kel. Bir de fadıl.
God. Fadıl mı?
İşte fadıl biraz zor kelime geldi.
Fadıl ne demek ya?
Ama zaten e, ikinci tura geçemedik bile yani. Ama üç tane bildin, yeter üç tane. Yetmez mi?
Şükür. <laughs> Allah'ım, bir de kulaklıklar var ya, insan ister istemez bağıra bağıra konuşuyor ya. Ay niye müzik açıldı yine?
Geri taktın kulağına.
Ne yapıyor?
Hiç duyulmuyor şart. Vallahi duyulmuyor.
Yalan. En büyük Beşiktaş mı?
Anlamıyorum şu an seni.
Tamam, en büyük Beşiktaş arkadaşlar. <laughs> Başlıyorum.
Başla.
Araba.
Bir daha söyle.
Araba.
Bir daha.
Araba.
Alfabe.
<laughs> Hayır.
Doğru mu?
Araba. Ara.
Bir daha söyle.
Araba.
Ağzını oynat biraz.
Araba.
Asabi.
<laughs> Hayır. Araba.
Bilmiyorum.
Geçiyorum.
Geç. Pas.
Pizza.
Bir daha.
Pizza.
Bisiklet.
Pizza.
Bi.
Pizza. Ay tükürdüm. <laughs> Pizza. Geçeyim mi?
Villa.
Bilemeyecek herhalde.
<laughs>
<laughs> Pizza.
Pizza.
Evet. Sevgili.
Bir daha.
Sevgili.
Şeftali.
Sevgili.
Şat ağzını oynatmıyorsun sen.
Sevgili.
Yapıyor. <laughs> Hiç oynamıyor ki ağzın.
Geçeyim mi?
Pas.
Lamba.
Lamba.
Evet. Işık. Işık.
Bunu geç.
Elektrik.
Ne bir daha?
Elektrik.
Bunu da geç.
Buz. Buz. Do. <laughs>
Sen ağzını hiç oynatmıyorsun sen ya.
Aşkım sende de böyleydi.
Böyle yapayım bak.
Sende de böyleydi oğlum.
Hayır hadi.
Buz. Do. La. B. Buz. Do. La. <laughs>
Hiç anlamıyorum. Devam et.
Çamaşır.
Şapka.
<laughs> Ça.
Bir daha.
Ay neydi? Çamaşır.
Çarşamba.
Hayır. Ça.
Ça.
Ma. Ma.
Çamaşır.
Evet.
Çamaşır.
Evet. Makine.
Balık.
Ma.
Balıkçı.
Hayır. Makine.
Geç.
İş.
Ne?
İş.
Anlamıyorum.
İş.
Hiç anlamıyorum.
Tamam. Elek. Elek. El kızı melek mi olur?
Hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum.
<laughs> Bitti zaten arkadaşlar. Bitti.
Bitti mi dakika?
Bitti.
Bitti mi dakika?
Evet.
Neydi?
Elekti. Birincisi arabaydı, bilemedim. Pizzayı bildin.
Evet.
Sevgiliyi bilemedin herhalde.
Evet bilemedim. Lambayı bildim.
Lambayı bildin. Işığı bilemedin.
Aynı mıyız şimdi?
Makineyi bilemedin. Üç mü? Dört bilmedin mi sanki ya?
Evet arkadaşlar, ee, şu an durum üç üç. O yüzden bir tur daha yapacağız. Burada artık nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Bence beş kelime seç oradan. Tamam mı? beş kelimenin beş kelimeden en fazla kim bilirse yine üç dakikada o kazansın. Sibel hiç ağzını oynatmıyor. Sadece böyle yapıyor. Böyle yapıyor.
<laughs> Aşkım gerçekten sen de aynısını yaptın ya.
Böyle yapıyor bak. Böyle yapıyor. Dişleri dişleri birleştiriyor böyle. Müziği aç. Let's go.
Maymun.
Bir daha söyle.
Maymun.
Baskül.
Hayır. Maymun.
Başbuğ.
Maymun.
Geç.
Kırmızı.
Sibirya.
Hayır. Kırmızı.
İşte dişini birleştiriyorsun. Dişini birleştiriyorsun. Hiç anlaşılmıyor. Dilin, dilin oynuyor arkada ama dişin birleşik.
Tamam.
Hadi geç geç tamam hadi.
Müzik. Müzik.
Bulgur.
Mü. Müzik. Mü.
Bo.
Mü.
Bu.
Mü.
Bü.
Zik.
Bi.
Mü.
Bu.
Müzik.
Bu. Pu.
Müzik.
Geç.
<laughs> Allah'ım ya. Yaz.
Saat.
Yaz.
Bir daha.
Yaz.
Saç saç. Saç.
Hayır. Yaz.
Sa.
Yi. Yi.
Sit.
Yaz. <laughs> Siirt mi?
Si mi? Si. S.
Yaz. Yaz.
Cam. Çatal.
Yaz. Yi.
C.
Yaz.
Ca.
<laughs> Aşkım.
Da.
Sinir ediyorum beni.
<laughs> Geç.
B. Yaz.
Ne?
B. Yaz.
B. B. Belek. Belen.
Beyaz. Yaz.
Ne?
Beyaz.
Beste.
Hayır. Beyaz. Y. Yaz.
Söyle.
Beyaz.
Hiç anlaşılmıyor. Hiç.
Çiçek. Çiçek.
Bir daha.
Çiçek.
Hiç, hiç anlaşılmıyor.
Çiçek.
Çıta. Ne bileyim, çıta mı?
Hayır.
Çakal, çatal.
Çi, çiçek.
Çarşamba.
Yok Perşembe. Neyse arkadaşlar bu burada.
Hiç. Bak arkadaşlar aynen böyle yapıyor bakın. Böyle bir bak.
<laughs> Hayır arkadaşlar gerçekten doğru değil.
Bu yani.
Arkadaşlar şimdi listede yazmayan bir şeyi söyleyeceğim, bakalım bulabilecek mi?
Bitmiş.
Bitti ama sana bir hak daha tanıyorum. Beşiktaş.
Beşiktaş.
<laughs>
Orada yazmıyor bile Beşiktaş. Ben biliyorum çünkü. Hani bir tane daha bir şey soracağım diyorsa büyük ihtimalle Beşiktaş diyecektir yani. Hep böyle oluyor oyunlarda.
Aşkım.
Hiç bilemedim mi şimdi ben?
Hiç bilemedim.
Tamam şimdi sende sıra. Şimdi sende sıra.
Sanki aşkım şeyine öc alacak gibisin ama.
Gör bak şimdi yani nasıl şey yapıyorum. Hadi başlıyoruz, tamam mı? Müzik nasıl?
Hadi bakalım. Ay.
<laughs> Nasıl müzik?
Aşkım. Ne yapıyorsun? Aklım çıktı.
Tamam bağırma çok. Hamsi. Hamsi.
A B C.
Ham. Ham. Ham.
Lamba.
Ham. Ham.
Hamam.
Ham. Ham. Si. Ham. Si.
Pas.
Misket.
Bisiklet.
Mis.
Bis.
Mis.
Mis.
Misket.
Misiklet. Ne?
Misket. Misket.
Mis.
Ket.
Misket. Yeah!
Postacı.
Porsche.
Pos.
Poşet.
Pos.
Poş.
Pos.
<laughs> Poş.
Tacı.
Poşta.
Postacı.
Poşet.
Postacı. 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 Yok mu?
Poş.
Geçeyim mi?
Geç.
Gelin. Gelin.
İleyen. <laughs>
Gelin. Gelin. G. G.
Deli.
G. G. Gelin.
Arkadaşlar hatırlıyor musun? Bana böyle ı, ı yapıyor diyordu. Aynısını kendisi yapıyor şu anda.
Hadi devam devam. Peynir. Pey. Pey.
Pestil.
Peynir. Pey.
Pastil.
Peynir. Peynir.
Pesl, paslı.
Peynir.
Vanlı.
Geçiyorum. Sarı. Sa.
Şırdan.
Sa. Sa.
Dal.
Sa.
Gak.
Sarı. Sarı.
Şarkı.
Sarı.
Geç.
Kahve.
Kahve.
Ateş. Ateş.
Sadıç.
A. A. A.
A.
Ateş.
Alçı.
A.
Alçak.
Teş. Ateş.
Arkadaş.
Ateş.
Ayşe. Ayçın.
Ateş.
Bir daha söyle.
Ateş.
Ayçiçek yağı.
Ateş.
<laughs> Bilmiyorum, pas. Nefes.
Fenerbahçe.
<laughs>
Fenerbahçe.
Söylemek istemiyorum.
Söyle Büce.
Fenerbahçe. <laughs> Sen var ya kandırıkçısın ya. Hemen de nasıl anladın Fenerbahçe'yi?
Evet, herhalde Sibel kazandı. Çünkü normal zaten yani.
Evet, bildim. Nasıl normal?
Normal yani, ağzını hiç oynatmadan kazandı yani.
<laughs>
Yapacak hiçbir şey yok. Neyi bildin?
Sen de.
Misketi bildi. Fenerbahçe'yi bildi.
<laughs> Fenerbahçe listede bile yok arkadaşlar. <laughs> Aa, Kartal varmış. Niye sormadın?
Onu sormadım. Salıncak.
Bildim herhalde onu.
Bunu ilk şey hamsiydi. Dedim.
Allah'ını seversen nasıl hamsi dedin? Şuraya bir göster.
Hayır. Hamsi. Hamsi. Aynen bu şekilde söyledim. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunun galibi Sibel oldu. Yani normal olması çünkü bana anlatırken hiç ağzını açmadı.
Aşkım saçmalıyorsun.
Zaten oyunlarda Sibel her zaman hile yapar zaten.
<laughs> Ah.
Geçen videolarda hani onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar aşağıdan. Her oyunda hep böyle bir işte yok karşı taraf bilemesin de böyle bir biraz şey yapayım da. Hep öyle. Hangi oyunda mesela?
Arkadaşlar gülmekten öleceğim şimdi.
Hangi oyundu?
Aşkım nasıl ben böyle bir şeyler yapmam ki?
Tabii ki de öyle bir şey yapıyor.
Hayır arkadaşlar bak acı videosu.
Ha bu şey oyunda, bu şey oyunda e, neydi? Ünlüleri bildik yani, alnımıza yapıştırdık. Orada yanlış yanlış bilgiler veriyor bana. Yanlış bilgi verdikten sonra zaten hani bilme ihtimalim sıfır.
Aşkım ben sana yanlış bilgi vermedim.
Yanlış bilgi verdim. Öyle bir şeyler vardı işte, her neyse. Sibel hep hile yapar. Bugün de mesela bildiğin şöyle bana böyle anlatıyor bakın. Böyle dişlerini birleştirmiş. Arkada dili oynuyor. Hani normalde dil dışarıda oynadığı zaman bilirsin hani hangi hangi harfi söylediğini.
Tamam da aşkım şimdi bak.
Bildiğin diş, dilleri böyle dişini birleştirmiş böyle bu şekilde. Böyle yapıyor mesela. Ar, araba. Araba yapıyor böyle. Nasıl bileyim ben bunu?
Kemal de bakayım dilin önde mi oynuyor?
Böyle yapıyorum bak ben. Hamsi. Hamsi diyorum mesela misal.
E, anlaşılmıyor.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Arkadaşlar.
Bu şekilde söylediğimde anlaşılıyor mu anlaşılmıyor mu?
Arkadaşlar.
Hamsi.
Bakın ben de size örnek vereyim arkadaşlar. Ne vardı mesela, tamam mı? I, şık. I, şık. Nasıl yapabilirim ki bunu? Nasıl yapabilirim arkadaşlar?
Işık. Işık.
Işık. Dön bana. Işık. <laughs> Bilebildim mi?
Işık. Her neyse yani ben yine e, mağdur olduğumu düşünüyorum. Yani.
Aşkım ne yapalım? Bir dahakine Schiedsrichter şey mi, hakem mi ayarlayalım?
Aynen, bir dahakine hakem ayarlayalım. Böyle olmayacak bu oyun işleri.
<laughs> Son zamanlarda çok kişi söylediği için hani oyun videosu çekin diye. Videoda bayramda yayınlanacağı için hem de e, neşeli olur diye düşündük. Bir de yorumlarda ne tür videolar gelsin onları yazarsanız e, ona göre de kendimizi birazcık ayarlayabiliriz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olun. Ve yorumlara herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Bir kalp atsanız bile yeterli bizim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.